Osmanlı mutfağı için su muhallebisi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki su bardağı su, iki su bardağı süt, bir su bardağı şeker, dört yemek kaşığı nişasta ve bir paket vanilya. Tüm malzemelerimizi bir tenceremizin içine alıyoruz. Şekerimizde. Daha sonra suyumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Sütümüzü de aynı şekilde ilave edeceğiz. Tüm malzemelerin karıştığından emin olduktan sonra kaynatmaya başlayacağız. Vanilyamızı da ocaktan aldığımız zaman atacağız. Ocağa aldığımız tenceremizi bu şekilde karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Evet, kıvamı bu şekilde koyulaştı. Şimdi vanilyamızı ekleyebiliriz. Evet, muhallebimizin kıvamı bu şekilde. Şimdi daha önceden ıslatmış olduğumuz kaselerimizin içine eşit miktarda paylaştıracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, muhallebilerimizi eşit miktarda koyduk. Şimdi birazcık oda sıcaklığında beklettikten sonra dolabımıza koyacağız. Evet, yapmış olduğumuz su muhallebimizin kıvamı bu şekilde.